Hepinizi Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Yürütme Kurulu adına öncelikle selamlamak isterim. Değerli arkadaşlar, aslında başkanımızın da ifade etmiş olduğu bu liyakatsiz yöneticiler meselesi bu ülkede çok önemli bir soruna dönüştü. Artık kurumların çürümeye doğru gittiğini ifade etmek belki çok zorlama olmayacak. Birçok habere de yansıyan sonuçlarıyla karşılaşıyoruz şu anda biz aslında bu liyakatsiz atamaların oluşturmuş olduğu sorunların çürüme noktasına geldiğinin sonuçlarıyla karşılaşıyoruz. Zaman zaman sağlıkta, zaman zaman eğitimde yaşanan meselelerde bu çok fazla gün yüzüne çıkıyordu. Bugün yine arkadaşlarımız ifade etti, P T T'de karşımıza çıkan hal ortada. Şimdi değerli arkadaşlar, biz aslında buradan üyelerimize yeterince kendimizi ifade ediyoruz. Üyelerimizle beraber yeterince eylem ve etkinlik süreçlerini yürütüyoruz. Ancak demek ki hala ulaşamadığımız ciddi bir emekçi kitlesi var. Şimdi şunu ifade etmek gerekir. Bu ülkede faşist yöntemler uzun süredir maalesef ülkenin temel yönetme, yürütme yöntemine dönüştürülmüş durumda. Bunun etkisiyle de e, yandaş kurumlar, sendika, sendikamsı kurumlar oluşmuş durumda. Ve bu yapılar aslında sendikal mücadelenin, emek mücadelesinin kriminalize edilmesi için e, özellikle ön plana çıkartılmış. Maalesef yöneticilerin, üst düzey bürokratların e, ortaklığıyla, işbirliğiyle e, gönderilen listelerle atamalar gerçekleştirilmiş şimdiye kadar. E, evet, bunları biz yeterince ter, teşhir ettik dönem dönem ama bugün artık emekçilere seslenmek istiyoruz. Şimdi e, evet, K H K'lerle iş güvencesinin ortadan kaldırıldığı bir ülkede yaşıyoruz. Dolayısıyla bir kaygı, bir korku imparatorluğunun oluşturmuş olduğu ülkede e, yandaş e, yapıların içerisinde konumlanmayı tercih etmiş olan arkadaşlarımız var. Çocuklarının işe girebilmesi kaygısıyla girmiş olan arkadaşlarımız var. Belki bulundukları yerde şef olmak için, müdür olmak için, e, hizmet içinde yükselmek için bu yapıların içerisine girmiş olanlarımız var. Ama bugün artık şurada oturup e, gerçek bir değerlendirme yapmak zorundayız. Ne kazanmış olursa olsunlar. Belki bize göre daha imtiyazlı oldular. Belki bize göre, yani KESK'lilere göre e, sürgünden korundular. Belki KESK'lilere göre müdür olma şansları daha fazla oldu. Belki KESK'lilere göre şef olma şansları daha fazla oldu. Ama en nihayetinde onların da bu yürütmenin, bu yönetimin bir parçası olarak ortaya çıkarttıkları sürecin sonucunda geldiğimiz nokta seksen beş milyonun açlık sınırında yaşıyor olma hali. Emekli olduğunda o arkadaşlarımız da bizler gibi açlık sınırının yarısı düzeyinde ücretlere mahkum kalıyorlar.
O arkadaşlarımız da bizler gibi çalışırken açlık sınırı civarında bir ücretle yaşamak zorunda kalıyorlar. O arkadaşlarımız da kamusal alanın bütçelendirilmemesinden kaynaklı nitelikli hizmet üretme şansını ellerinden alınmış şartlarda çalışıyorlar. P T T'lerin görüntüleri hepimiz tarafından görülebiliyor. İnsanların e, onlarcasının yan yana geldiği havasız ortamlarda sabahtan akşama kadar belki hiç ara vermeden çalışmak zorunda kaldıkları şartları ortada. Bu şartları onlar da yaşamak zorunda kalıyorlar. Evet, biz insanca çalışmak, insanca bir ücretle geçinmek istiyoruz ve emekli olduğumuzda insana yakışır bir hayat sürmek istiyoruz. Bunun için de tek başımıza tekli kurtarış yöntemleri, bunun için de e, demokratik olmadığını bildiğimiz, adaletli olmadığını bildiğimiz, gerçek anlamda sendikacılığın yapılmadığını bildiğimiz, gerçek anlamda bir mücadelenin yürütülmediğini bildiğimiz e, yapılara güç vermek maalesef bizim geleceğimizin çalınma, çalınmasına e, üzgünüm ama e, izin vermek oluyor, o sürecin bir parçası olmak oluyor. Dolayısıyla biz buradan emekçilere seslenmek istiyoruz. Çünkü iktidardan artık bir beklentimiz yok. Bu iktidar rüştünü ispatlamış bir iktidar. yirmi iki yıllık pratiği tamamen emekçiye sırtını dönmüş, adalet duygusunu tamamen ortadan kaldırmış. Artık duygusunu geçtik, adalet kurumlarının adalet dağıtmadığı gerçeğinin bütün ülke insanları tarafından artık bilindiği bir ülkeye dönüşmüş bunlar sayesinde. Evet, bunlar şu anda bize kamuda tasarruf paketini sundular ve burada emekli olan kadar istihdam açacaklarını söyledikleri şartlarda soruyorum. Herkes bunun cevabını biliyor aslında. Biz emekli olabiliyor muyuz? Kamuda çalışanlar gerçekten emekli olma şansını kendileri için görüyorlar mı? Çalışırken aldığı ücretin sadece üçte birine mahkum olacağını bile bile nasıl emekli olacak? Onunla geçinebilecek mi? Hayır. Bu iktidar rüştünü ispatlamış. Dolayısıyla emekçiye vereceği hiçbir şey yok artık. Tek tek de yok artık. Yani kişisel olarak bir kurtuluş yöntemi bulmaya çalışmanın anlamı kalmamıştır. Artık bu süreç bitmiş. Bu saatten sonra yan yana gelmekten başka şansımız yok. Emekçilerin gerçek bir sendikada, gerçek bir emek mücadelesinin içerisinde konumlandığı zamanı gelmiş, geçiyor. Yoksa bu çürüme hepimizi de aşağıya doğru çekiyor. Zaten e, olabildiğince aşağıya çekilmiş durumdayız. Hiçbirimiz geçinemiyoruz belli ki. Bir de bunun üstüne iş yerlerindeki yaşadığımız mobbing, baskı e, sürece yeter demenin zamanının gelip geçtiğini gösteriyor bize. Dolayısıyla buradan bir daha sesleniyoruz. Tüm e, kamu emekçilerine, kamu emekçileri sendikalarında örgütlenmeleri için bir çağrıda bulunuyoruz ve tepkimizi ortak bir şekilde dile getireceğimiz eylem alanlarında buluşalım diyoruz. E, otuz Kasım'a da bu vesileyle çağrıda bulunmuş olalım. otuz Kasım'da Geçinemiyoruz mitinginde Ankara'da buluşuyoruz. KESK olarak e, tüm emekçileri de orada yanımızda görmek istediğimizi ifade ediyoruz. Teşekkür ederiz.